Ragini?
Ne oldu Swara? Sana zarar vermeye gelmedim ben.
Hayır Ragini. Bunu düşünmemiştim. Bu saatte hala uyanık olduğun için...
Nasıl unutabilirim Swara? Birkaç günde bütün bütün her şeyimi yitirdim. Herkesin mutluluğunu çaldım. Yaptığım hataları hiç düşünmeden herkese zarar verdim. Öz kardeşime bile ben ne kadar kötülükler yaptım. Swara, bana çok büyük bir iyilik yaptın. Sanırım bu kadar büyük bir şoka ihtiyacım vardı. Anneannemin düğün gününde bana okuduğu lanetten kurtulmam gerekiyordu. Yaralanmam çok iyi oldu. Kendimden nefret ediyorum Swara. Ben bunları hak ettim. Lakşa'nın babası bütün bu olaylardan sonra hala kimseden özür dilemediğimi söyledi. Hangi yüzle özür dileyeceğim Swara? Kimsenin yüzüne bile bakamıyorum ki ben. Ben bütün gece ne yapacağımı düşündüm. Hatalarımı düzeltmek için ne yapabileceğimi düşündüm. Ve bir yol buldum.
Ne yolu Ragini?
Lakşa'nın babası Lakşa'yla boşanmamıza karar verdi. Ben de şey düşündüm. Lakşa'yla ben boşandıktan sonra belki ikiniz
Hayır Ragini, ne diyorsun sen? Ben ve Lakşya. Bu imkansız. Amacımın bu olmadığını çok iyi biliyorsun Ragini. O zaman neden?
Biliyorum Swara. Gerçekler her zaman karşımda duruyordu. Ama nedense ben bunu göremedim. Swara, Lakşya ve ben evlenmiş olsak bile aramızda asla gerçek bir evlilik olmadı. Lakşya her zaman sadece seni sevdi Swara. Ve bizim evliliğimiz biteceğine göre de
Yeter Ragini. Bunları dinlemek istemiyorum. Bir daha Lakşya'nın hayatına girmek istemiyorum. Eğer o böyle düşünüyorsa yanlış anlamış demektir. Çünkü o benim için hala senin kocan. Ve hep öyle kalacak.
çok yanlış şeyler yaptım Swara. Sen her seferinde beni durdurmaya çalıştın. Ve sonunda bunda başarılı da oldun Swara. Şimdi ilk defa ben iyi bir şey yapmaya çalışıyorum. Neden beni durduruyorsun?
Çünkü yine numara yapıyorsun.
Babaanne.
İyi ki su getirmek için kalkmışım. Yoksa sen yine bir olay çıkaracaktın.
Babaanne.
Bırak timsah gözyaşlarını. Artık bunlarla beni etkileyemezsin.
Hayır babaanne, yanlış anladın. Ragini aslında...
Swara, sen çok safsın. Seni yine bir tuzağa düşürmeye çalıştığını anlamıyorsun. Yine tuzağa düşeceksin, farkında mısın? Ve sen hala tatmin olmadın mı? Bir sürü yalan söyledin.
Git, öleceksen öl. Bir daha bu odaya girmeyeceksin. Duydun mu? Git buradan.
Ragini ile böyle konuşmana gerek yoktu babaanne. O gerçekten değişti. Yaptığı hataları anladı.
Öyle mi? O hayatını hiç kimseyi umursamadan berbat etti. Şimdi 2 dakikada hatalarını anladı mı yani? Unutuyorsun Swara. Gerçekleri kendi isteğiyle anlatmadı. Bunları ona zorla anlattırdın sen. Kim bilir şimdi neler planlıyor. Ben onu böyle yetiştirmedim. Acaba Ragini bu şeytanca fikirleri kim bilir kimden aldı?
Otur babaanne.
Ben torunumu çok seviyorum Swara. Hayatım boyunca ona güvendim. Her söylediğine inandım. Ama o bütün güvenimi yıktı benim. Biliyor musun, bir daha ona güvenebilir miyim bilmiyorum Swara.
Babaanne.